Genetik yapımızla etkileşim halinde beynimizin, kaslarımızın ve karaciğerimizin işlevlerini şekildeki derin etkilerini ve genetik ile olan dinamik ilişkisini daha yakından inceleyeceğiz.
Araştırma konularından birisi olan beslenme beyin ilişkisinde yağ, kas ve karaciğer dokusunun rolünden bahsetmek istiyorum. Bir de bizim toplumumuzda, yani Türk popülasyonunda, Türkiye'de yemek çok değerlidir. Yemek gelen birisi aç mıdır, tok mudur diye bakılarak illa doyurulmaya çalışılması. Yani yemek bizim için atasözümüz de var lakin. Azıcık aşım, kaygısı başım, yine azıcık aş, gördüğünüz gibi beynimizdeki açlık tokluk merkezine de gönderme. E, bu yeme alışkanlıklarının sadece beslenmeyle ilgili değil, duygusal anlamda da etkilendiğini görüyoruz. Öte yandan e, beslenmenin yarattığı en önemli bir etkilerden bir tanesi ise yağ dokusunun artışıyla ilgilidir. E, günümüzdeki teknolojik gelişmelerle birlikte biliyoruz ki bu yağ dokusundan salgılanan bir takım moleküller var. Bu moleküllerin beynimizi de etkilediği artık günümüzde bilinmekte. Yağ dokusundan salgılanan bir takım moleküller var. Biz bunlara adipokinler diyoruz. Bu adipokinler içerisinden özellikle leptin çok önemli. Leptin e, e, vücudumuzdaki yağ dokusu miktarı ne kadar çok artarsa salgılanan leptin miktarı da o oranda artmaktadır. Artan bu leptin miktarı beynimizde normalde doyma dürtüsünün oluşması için gerekli uyarıyı sağlamak zorunda. Ancak leptin miktarı belirli bir düzeyin üstüne çıktığı zaman biz bu doyma merkezimizin çalışmadığını görüyoruz. Yani beynimiz o doyma sinyalini algılayamamaya başlıyor. Bu algılamamaya bağlı olarak da bizim açlık durumumuz devam ediyor, tokluk durumuna geçemiyoruz. Bu durumda yemek yeme alışkanlığımızı sürdürerek daha obez olmaya devam ediyoruz. Dolayısıyla daha çok yeme ihtiyacı içinde oluyoruz. En büyük sıkıntı bu. Peki bu durumda ne oluyor? Bu durumda ortaya çıkan en önemli sorun beyinsel fonksiyon anlamda. Öğrenme bozuklukları meydana gelmeye başlıyor. Öğrenme bozukluklarının yanı sıra özellikle hafıza bellek sorunları ortaya çıkmaya başlıyor. Şeker metabolizmasının da bozulmasına bağlı olarak özellikle Alzheimer gibi çeşitli nörodejeneratif hastalıkların ortaya çıkmaya başladığını görebiliyoruz.